Haydi, geleceğinize yatırım yapalım. Bireysel emeklilik sistemi, kısaca B E S, çalışma hayatınız sona erdiğinde rahat bir nefes almanız için tasarlanmış, devlet destekli bir birikim aracıdır. Nasıl çalışır ve devlet katkısı? Sisteme düzenli olarak katkı payı ödersiniz. Bu parayı seçtiğiniz profesyonel fon yöneticileri, sizin için çeşitli yatırım araçlarında değerlendirir. B E S'in en büyük avantajı, yatırdığınız her kuruşa devletin yüzde otuz oranında katkı yapmasıdır. Yani bin Türk lirası yatırırsanız, devlet anında üç yüz Türk lirası daha ekler. Esneklik ve yönetim B E S, tamamen size özel ve esnektir. Katkı payınızı ve ödeme sıklığınızı bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca birikiminizin yönetildiği fonları dilediğiniz zaman değiştirebilir, risk tercihinize göre daha agresif veya muhafazakar yatırım yapabilirsiniz. Sonuç ve çağrı B E S, geleceğinizi bugünden güvence altına almanın en akıllı yollarından biridir. Devlet katkısıyla birikiminizi katlayın ve emeklilikte hayalini kurduğunuz yaşam standardına ulaşın. Unutmayın, iyi bir emeklilik için en iyi zaman bugündür.